Dur hele dur, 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 dur.
Alaaddin, sen ne ararsın burada?
Ben aradığımı buldum da. Ha şunu bindiresin. Az kalsın kesecektim beni.
Vallahi fark etmeseydim ölmüştün ha.
Öldürürdün beni yani.
Yani.
Hele şu vicdansız hatuna bak sen.
Alaaddin burada ne işin var?
Vazifem vardı. Sen iyi misin? Anan sonra sana bir şey etmedi değil mi?
Vazifen bizi gözetlemek midir?
Gonca, bana o cevabı anan yüzünden mi vermezsin?
Alaaddin halimizi görmez misin?
Görürüm. Görürüm ama bana imkansız gelmez. Peki o veremediğin cevaplar, bunlar neydi? Anan gelince diyemedin.
Şimdi gidesin. Bak birisi bizi görürse başımız belaya girecek. Ne olur.
Şimdi giderim. Ama sen zarar görme diye giderim.